Bir adım kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin kayıtında. Aynaların ardındası, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, minayet. Bir adım kalmalı geriye, bir de o kahveye kuvvet. Sen sanki ben hiç ağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğini, geceleri boynuma almadım ihaneti. Ve sanki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Her iharet, her bozeyik hiç geçmedi bütünler. Ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adım. Çin'in Evet yangın, evet salaş yalvarmanın kokusunda zaman, evet kaybetmenin o zehirli doğusu. evet misyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın, sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda firatına biraz da bıçkırık tadı, bu pencere bölüm. Melek her akşam Dağlar sonra oynadı yerinden Ve haldaşlar attı Pamuğu tutursuzca Sen sanki Yerin dibine geçti Geçmeyesi sevdam Ve ben seni sevdiğim zaman Bu şehre yağmurlar yağdı Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık Kurşun kadar ağır Gülüşün kadar Felaket değil yine de, yine de bir kadın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sırf yalnızlığın dişinde kuvvet. Evet, evet nihayet, bir adın kalmalı geriye. Bir de o kahreden kuvvet, beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.